Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Gir. Oo İsmail YK Sistem 900 Cyborg. Hoş geldin. Tamam oğlum, aldık ya selamı. 10 kere selam mı verilir? Bunun da devreleri iyice ısındı ha.
Sizdeki sırrı istiyorum.
Sır mı? Harry Potter'la Sırlar Odası yan taraf koçum, yanlış gelmişsin. <laughs>
Bana istediğimi verin. Karşılığında ne istiyorsanız söyleyin ve ben gideyim.
Ya bir otur hele İsmail YK Sistem 900 Cyborg. Ulan bu da ne uzun isim ya. Bir otur bir nefeslen lan.
Benden ne istiyorsunuz?
Bak İso, Sertab'ın birinciliğinden sonra Eurovision'da pek yüzümüz gülmedi biliyorsun. 2008'de yapılacak olan Eurovision'a seni göndermeye karar verdik. Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Ben zaten yıllardır bunun için bekliyorum.
Heh, bak ne güzel. Ama şartlarımız var. Bak öyle Allah belanı versin, bilmem neni versin, göster bana oranın cicilerini bicilerini. Yok efendim, yoksa ben zurna mıyım mı bilmem neymiş tarzı şarkılarla katılmak yok ha.
Ama
Aması maması yok. Bilgi bankanı sileceğiz, yeni şarkılar yükleyeceğiz, o kadar. Şu köşede telefoncu Mehmet var, git ona. Ali abi gönderdi bende. Polifonik melodiler var onda, onlar sana yükler. Kablo var onda, onu sokar sana yükler.
peki ya kabul etmezsem?
Hele bir kabul etme. Seni otosanayiye götürür parçalatır satarım valla. Kolundan egzoz borusu mu yaparlar, bacağından da elektrik süpürgesi mi yaparlar, ben anlamam. Kafanı da eve götürürüm, bizim eve.
Neden?
Bizim mutfak robotu bozuldu da senin kafa onun yerine geçer herhalde diye düşünüyorum. Sen böyle çiğnen, ezen, karıştıran böyle çık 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 bız vır, Allah belanı versin, Allah belanı versin. <laughs>
Kimsiniz siz? Bütün bunları nereden biliyorsunuz? Bu işlerle neden bu kadar ilgilisiniz?
Ya senin şarjın mı azalıyor ne, yine saçma sapan konuşmaya başladın. Git bakayım şu köşeye, orada bir üçlü priz var, git bul onu. Onun üstüne otur azıcık, biraz şarj ol ya, biraz kendine gel ya. Heh. Git o köşede ha, köşede. Dikkatli otur lan, iyi denk getir ha. Te Allah'ım ya. El alemin Robocop'u var, Terminatörü var, oradan oraya uçuyor. Bir de bizimkine bak. Üçlü prizden şarj oluyor.